Suyun ana vatanı Suşehri. Can Gezikolikler, Anadolu Türk tarihinin en önemli acı hadiselerinden Köse Dağı Savaşı'nın yaşandığı yiğit ve şehitler mekanı, suların şırıl şırıl akıp bir yöreye ismini verdiği, tarihin, bolluğun, bereketin, doğanın adeta nakış nakış işlendiği Suşehri ilçemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İç Anadolu, Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgelerimizin kesişim noktasında yer almakta olan Suşehri ilçemiz isminden de anlaşılacağı üzere su kaynakları açısından çok zengindir. Bu nedenle tarihi boyunca ilgi duyulan bir bölge olmuştur. Şayet hazırsanız bizleri Suşehri ilçemizde dört gözle bekleyen deprem görmüş Bal, namı diğer Belkıs Hatun Camii ve 700 yıllık bir virane Çataloluk Kilisesi, Köse Dağı Savaşı'nda bir yiğit mekanı Köse Süleyman Türbesi, doyumsuz bir manzara eşliğinde ilginç bir köprü, Akçağıl Köprüsü ve birbirinden lezzetli damak tatlarından hamur ve ayran lezzeti Sirok Gömbe, kışlık efsane lezzet Pesküdan çorbası ve yöresel lezzet bombası Gelecoş yemeklerini hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Kahveleriniz hazırsa hemen başlıyoruz. Genel bilgiler. Suşehri ilçesi Sivas ilimizin yüzölçümü olarak en büyük ilçesi durumundadır. Suşehrinde yazları sıcak ve kurak geçerken kışları ılıman iklim görülür. Rakım olarak 950 metredir. Kelkit Çayı'nın genişlemesi Suşehri Ovası'nın yayılmasına sebep olmuştur. İlçenin ekonomik faaliyetleri daha çok tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır. Verimli toprakları ve bol su kaynakları nedeniyle ilçede her türlü sebze ve meyvenin üretimi yapılabilmektedir. En fazla üretilen tarım ürünleri arasında şeker pancarı ve buğday gelmektedir. Suşehri ilçemizde her yıl düzenlenen Kavun Karpuz Festivali önemli bir organizasyon olup yörede yetiştirilen kavun ve karpuzlar yoğun ilgi görmektedir. Bölgenin bir diğer önemli geçim kaynağı ise hayvancılık, ilçe ekonomisinde önemli bir yer tutmaktadır. Suşehri ilçemizin kadim tarihi. Suşehri'nin Bakır Çağı'na kadar uzanan çok eski bir tarihi vardır. Bu döneme ait bazı kalıntıların yörede bulunması bu durumu kanıtlamıştır. Akşar, Eskişar, Kaleköy yerleşim merkezlerinde Roma, Bizans İmparatorluğu ve Selçuklu Devletleri'nin izlerini taşıyan kaleler mevcuttur.
Küçükgüzel köyünde aslan şeklindeki mermer bulunmuş ve Cangezikolikler için Sivas Müzesi'ne taşınmış olup burada sergilenmektedir. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev saltanatındaki Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğol ordusu arasında 3 Temmuz 1243 tarihinde gerçekleşen Kösedağ Savaşı Suşehri ilçemize bağlı Kösedağ mevkisinde vuku bulmuştur. Ne hazindir ki bu savaş Türk ve Anadolu tarihine kaybedilen acı bir savaş olarak geçmiştir. Zafer kazanılamadığı için Anadolu Selçuklu Devleti yıkılmıştır. Moğollar Anadolu'yu yakıp yıkmış, ne hazindir ki çok acı olaylar yaşanmıştır. Binlerce Türk askeri şehit düşmüş, Türk medeniyetinden kalma birçok eser yakılıp yıkılmıştır. 1917 senesinde ise Ruslar Anadolu'nun doğusundan savaşa kalkışmış ve 3. Ordu Karargahı Suşehri'ne geçmiştir. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk 28 Haziran 1919 tarihinde Erzurum Kongresi'ne giderken Suşehri ilçesini ziyaret etmiş ve yörenin milli mücadeledeki komutasını Mehmet Ali Efendi'ye vermiştir. Daha sonra Suşehri'nde Suşehri Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin şubesi kurulmuştur. Deprem görmüş Bal, namı diğer Belkıs Hatun Camii. Hemen Suşehri şehir merkezinde bulunan cami İstanbul Caddesi mevkisindedir. 1725 senesinde inşa edilen bu mabet Ali Paşa'nın kızı Bal Hatun tarafından yaptırılmıştır. Caminin giriş kısmında kitabe bulunur. Ne yazık ki cami 1938 senesinde gerçekleşen Büyük Erzincan depremi ile tamamen yıkılmıştır. 1940 senesine gelindiği ise yerine yeni bir cami inşa edilmiştir. Cami halen ibadete açık durumdadır. 700 yıllık bir virane Çataloluk Kilisesi. Suşehri'nin yaklaşık 26 kilometre uzağındaki bu tarihi yapı Çataloluk köyünde bulunmaktadır. Beşik tonozlarla kayalıkların hemen üst kısmında bulunur. Define arayanlar sayesinde maalesef kilise artık yıkılma derecesine gelmiştir. Kitabesinin bulunmaması dolayısıyla net tarihi bilinmemektedir. Bununla birlikte kilisenin yaklaşık 700-800 yıllık köklü bir tarihi olduğu düşünülmektedir. 1989 senesinde koruma altına alınan Çataloluk Kilisesi virane haliyle günümüze kadar ulaşabilmiştir. Bir yiğit mekanı Köse Süleyman Türbesi. Moğollar ve Anadolu Selçuklu Devleti arasında 1243 senesinde Suşehri ilçemiz sınırları içerisinde gerçekleşen savaş Köse Dağı Savaşı'dır. Bu savaşta kaybeden ne hazindir ki Anadolu Selçuklu Devleti olmuştur.
Bu savaşta şehit olan Selçuklu Devleti komutanlarından Köse Süleyman'ın kabri bu türbede bulunmaktadır. Yapılan mezarın boyutu yaklaşık 3,40 metre kadardır. Köse Dağı Savaşı sırasında şehit düşen yiğitlerimiz her sene Temmuz ayının 3. cumartesi günü gerçekleştirilen anma gününde yöre halkı ve ziyaretçiler tarafından anılmaktadır. Doyumsuz bir manzara eşliğinde ilginç bir köprü, Akça Ağıl Köprüsü. Suşehri ilçe merkezine 11 kilometre uzaklıkta Kelkit Çayı üzerinde yer almaktadır. Birinci Dünya Savaşı sırasında ilk olarak ahşaptan yapılmış olan köprü, akarsuyun etkisiyle tahrip olmuş ve yerine 1933 senesinde betonarme bir köprü yapılmıştır. Köprü yaklaşık 2 metre eninde ve 35 metre boyundadır. Vadi içerisinde bulunan bu köprü Kelkit Çayı ile birlikte ziyaretçilerine eşsiz bir manzara sunmaktadır. Enfes yöresel lezzetler, hamur ve ayran lezzeti sirok, namı diğer gömbe. Sirok gömbe hamurdan yapılan leziz bir yemektir. Damaklarınıza farklı bir tat istiyorsanız aradığınız yemek bu lezzet diyebilirim. Nasıl yapılıyor derseniz hemen belirtelim. Bin bir türlü zahmetle açılan hamur üzeri kıtır kıvamına gelene kadar kızartılıyor. Sonra o kısım alınıyor. Kalan kısma ayran dökülerek farklı bir tat çıkıyor. Kışlık efsane lezzet peskütan çorbası. Her sene kış mevsiminde tüketilmek amacıyla sonbahar mevsiminde yağı alınmış ayran yoğurt kıvamı alıncaya dek kaynatılıp tuz eklenir. Daha sonra kış mevsimiyle birlikte hazırlanan peskütan soğuk su içine ilave edilerek kaynamaya alınır. Üzerine biraz mercimek ve yarma ilave edilir. Daha sonra pişince üzerine tereyağında kavrulan nane atılır ve sıcak olarak servis edilir. Afiyet olsun. Yöresel lezzet bombası gelecoş. Bir tencere içerisinde yağ eritilerek içerisine kıyma ve soğanlar ilave edilir ve karıştırılır. Soğanlar kıvamı geldikten sonra içerisine su eklenir. Biraz peskütan suyla karıştırılarak kaynamaya alınır. Lavaş ekmeği ise ısıtılarak uygun bir kap içerisine doğranır. Üzerine hazırlanan iç dökülerek sıcak bir şekilde servis edilir. Afiyet olsun. Suşehri ilçemize ulaşım. Suşehri'nin bağlı bulunduğu Sivas il merkezine uzaklığı Zara Suşehri yolu D865 ve D200 üzerinden yaklaşık 175 km olup ortalama seyahat süresi 2,5 saattir. Doğusunda Akıncılar, batısında Koyulhisar, güneyinde İmranlı, batısında Zara, kuzeyinde Şebinkarahisar ve son olarak kuzeydoğusunda Aluşra ilçeleri yer almaktadır Suşehri ilçemizin.
Ülkemizin karayolu, havayolu ve demiryolları ulaşımı bakımından en zengin ilçelerinden olan Sivas ile ulaşım kolaylıkla sağlanabilmektedir. Suşehri ilçemizin aynı zamanda 3 bölgenin kesişim noktasında bulunması nedeniyle ulaşım altyapısı sağlamdır. İlçe sınırları içerisinde demiryolu hattı bulunmamaktadır. Suşehri ilçemize en yakın havalimanı yaklaşık 151 kilometre ile 2 saat mesafede bulunan Sivas Nuri Demirağ Havalimanı'dır. İlçenin başkent Ankara'ya uzaklığı D190 karayolu üzerinden yaklaşık 540 kilometre ile 6 saat 45 dakikadır. İstanbul'a uzaklık E80 karayolu üzerinden yaklaşık 900 kilometre olup ortalama seyahat süresi 10 saat 35 dakikadır. İzmir'e uzaklık E80 ve O5 karayolu üzerinden yaklaşık 1265 kilometre olup ortalama seyahat süresi 12 saat 50 dakikadır. Sular diyarı Suşehri'ne yelken açın. Su kaynaklarının giderek azaldığı günümüzde bu durumdan etkilenmeyen nadir şehirlerimizden biri olan Suşehri, siz değerli Can Gezikolikleri bekliyor. Bu güzel ilçemiz Kelkit Çayı'nın can verdiği ovasıyla ve birçok önemli olayı barındıran tarihiyle ayrıca 3 bölgenin kesişim noktasında bulunması nedeniyle birçok önemli detayı içerisinde barındırmaktadır. Öyleyse şimdi yola koyulma zamanı. Suşehri ilçemiz sizleri bekler, yollarınızı gözler. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Rehberiniz her daim Doktor Murat Ak Seyahat olsun inşallah. Hoşça kalın.